Kayıtta mı yok la? Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk'ün yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte F S on dört'e devam ediyor. Ne yapıyor? İşte ekin, ekin fekin uğraşıyor. <sighs> Saat sabahın dördü. Video çekiyorum. Video çıkarmaya çalışıyorum. Yetiştirmeye çalışıyorum. Videoları yetiştirmek için uyumuyorum bak. Yani hakikaten uykuya çok düşkün bir insan olmama rağmen uyumuyorum. Ama sıkıntı yok. Bu arada inşallah Ramazan nasıl geçiyor sizde? Kaçıncı günü oldu lan? on oldu mu? on oldu mu ki lan? Oğlum bu bizim serinin kaçıncı bölümü? Biz altıncı bölüm, altıncı bölüm Ramazan'ın ilk gününe denk geliyor oluyorsa bu on dört, on beş, onuncu günü falan oluyor lan. Bilmiyorum, herhalde bu Ramazan'ın onuncu günü falan oluyor. Pek de bilmiyorum, belki on bir de olabilir. Neyse boş verin. E gençler ne oldu, nasılsınız? Ne var ne yok? Bak görüyorsunuz az önce yeni bölümler çektik. Beni sormayın. Ben gene F S oynuyorum. Kanka. Bizim bu yeşil biçeri satmamız lazım. Ya da acilen bir şekilde para bulmamız lazım. Yani şu an paraya fazla ihtiyacımız var. Hatta bunu da şey yapak, direkt götürek. Yonca her an hazır olabilir. Yonca'ya gitmişken Yonca'nın Ramon'u da götürek. Lan burada kaldı anasını satayım. Bu burada kalmasın. Gel kanka. Gel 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 gel. Tamam. Bunu hemen hızlıca bir yere, yerine götürüp. Bu arada biraz yavaş konuşabil-, konuşuyor olabilirim. Sesim biraz yorgun geliyor olabilir ama hakikaten yorgunum. Gerçekten uyumuyorum. P U B G Mobile videosu çıkarmaya çalışacağım bir de yapabilirsem. Yani hiç çektiğim bir seri değil ama P U B G Mobile videosu çekmeye çalışacağım bir kere. Yapabilirsem size bir bölüm P U B G Mobile çıkaracağım. İşte bir şeyler deneyeceğim. Bu arada gençler olmuş bu. Olmuş. Tam zamanında hem de. Ekin olmadı mı daha? Anasını satayım. Bizim bu ekin kaldı öyle. Tamam. Hızlı hızlı sürmeye devam. Ses bir gidip gelmeye başlayabilir. Kulaklık çok kötü. Yani onu peşinden söyleyeyim.
Geç bakayım. Şöyle gel. Tamamdır. Evet. Beceremiyor. Şunu sen bir otomatiğe taksana ya. Biz beceremeyeceğiz bunu. Hadi bakayım nasıl yapıyor lan, bir izleyeceğim. Ben niye yapamıyorum? Oğlum bunu ben de yapıyorum zaten. E olmuyor. Tamam tamam tamam. Halledecek, halledecek, halledecek. Halledecek. Sıkıntı yok. O iş bende. Sakin olun. İyi, bu bölümde bundan uğraşırız. Her bölüm bir şeyle uğraşacak. Kanka her bölüm bir şeyle uğraşıyor amına koyayım. Tövbe estağfurullah. Her bölüm bir şeyler deniyor. Bu bölüm yoncayla uğraşırız. Diğer bölüm gene yulafla uğraşırız. Gene yani tarladan çıkış yok. Yemin ediyorum Türkiye simülasyonu gibi var ya. Eğer kış gelmezse ve her gün hasat, her gün hasat yapabileceğim, her an hasat yapabileceğim bir durum olursa ne olur? Ki normalde hasat da Akdeniz tarafında falan, Adana taraflarında yılda iki kere, bu bizim buralarda falan yılda bir kere oluyor. Bu ne anasını satayım? Günde iki üç kere hasat. Ha tamam, yonca gene uzuyor falan, yoncaya laf yok da diğerleri az anasını satayım. Ha, yılda bir kere falan. Gerçi anasını satayım. Mantıken bu da oyun yani şimdi. Ne mantık arayabilin ki oyunda? Adı üstünde oyun. Peki bu oyunla ilgili daha ilginç bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun Amerikan yapımı. Bunlar hep Amerikan oyunu. Bak. Amerikan yapımları oyunların hepsi kışkırtmayı hedefliyor. Amerikan oyunu oğlum bunlar, kanmayın. Bunun daha büyüğünü alacaktım. Baktım kilitli. Alamadım. Kilitli olduğu için alamadık. E mecbur biz de elimizdekini idare edeceğiz. F S on altıda bu kilit sorunlarının hiçbiri yok neredeyse. Onun için F S on altıya geçmeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Yani siz gene izleyeceksiniz falan da ben daha şu an ne? Ayın on dokuzu, ben daha indirmedim bile F S on altı.
Tamam. Hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı, uykum geldi ya. Hızlı kanka, hızlı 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 hızlı. Lan bu daha tarla olmadı mı anasını satayım ya. Oğlum bu tarlanın olacağı yok. Çık Tesla gel. Sen devam et. Sen de çık Tesla gel, bu tarla bitmeyecek. Biçer sen de bekle orada. Yapacağım bir şey yok şu an senin. Senin yapacağın en mantıklı şey şu an beklemek. Tamam. Hadi. Uykusuzluk çok kötü bir şeymiş lan. Rabbim kimseye vermez. Yemin ediyorum şu an tek istediğim şey uyumak var ya. Böyle gözümü kapatayım. Uyuyayım ama daha önemli işlerim de var. Uyku demişken bu arada orucu uykuya denk getiren bazı hıyarlar varmış. Onlar kim lan? Sorsan oruç tutuyorlar. Orucu uykuya denk getiriyor adam anasını satayım, sonra oruç tutuyor oluyor. Öyle bir şey mi var lan? Oğlum orucu uykuya denk getirilir mi lan? Ha, tabii zamanında biz de yapmadık değil yani şimdi orucu uykuya denk getirme şeyi, ama fena da olmuyor şimdi, yalan yok. Ha, şimdi orucu bir insan niye uykuya getirir? Tutamadığından getirir. Ama yani şimdi onun bunu kaç yaşında, otuz otuz beş yaşında adamlar bile yapıyor. Tamam. Bunun olacağını biliyordum. Kanka bu bölüm biraz hızlı olacak. Bence sen bir diğer bölümü falan bekle, biliyor musun? Çünkü bu kadar aksiyonun hepsini ben tek bölüme atarsam diğer bölüme içerik bırakmam. Bu arada arkadaşlar inşallah Ramazanınız güzel geçiyordur ya. Aynı cümleyi, ben bu cümleyi ne zaman söylesem video kapanışı oluyor. Ama niye söylediğimi anladınız. Ramazanınız güzel geçiyordur. Ben Ramazan'ı çok severim kanka. Ramazan ayı benim için çok önemli bir aydır. Ben üç ayları çok severim. Ben mesela daha geçen sene üç aylarda davul, mesela geçen sene Ramazan'da davulcuyu çektik biliyorsunuz. Bu sene de aynısını çekmeye çalışacağım. Hatta çekiyor da olabilirim. Hiç bilmiyorum dediğim ya, bu videolar Ramazan'dan önce çekiyorum diye. La. Ben bir gideyim yüzüme su çarpayım. Sonraki bölüme de geçeyim. Bu bölüm bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet ol. Orucu da uykuya denk getirme ha. Ramazan'ın da kıymetini bil anasını satayım. Her sene zaten kışa doğru gidiyor. Bir daha gelmeyecek. Ramazan bir daha gelmeyecek.
Bu sene son Ramazan. Bu otuz gün geçsin daha Ramazan gelmeyecek. Bunu kafaya sok. iki bin yirmi üçün Ramazan'ı da otuz gün. iki bin yirmi dördün Ramazan'ı da otuz gün. Ama ikisi de birbirinden farklı. Bunu kafaya sok. Her yıl Ramazan birbirinden farklı oluyor. Bunu kafaya sok. Çok ağır, ağır mı konuştum? Oğlum ben iyi değilim lan, ben gidiyorum.